Meltem Özdel Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Açıkçası ben hoş geldim demek istiyorum öncelikle.
Evet, hoş geldin. <laughs>
Ee, bugün bize stüdyonun kapısını açtığınız için teşekkür ederiz. Sizinle olacak olan bu YouTube özel yayınımızda e, çok güzel bir çalışma olacağına inanıyorum ve e, sizin de çok güzel projeleriniz var.
Ben teşekkür ederim.
Bize bunları anlatacağınızdan eminim ve e, yararlı projeler olması gerçekten beni de çok motive etti bu konuda. E, öncelikle Meltem Özdel kimdir? Bize biraz bundan bahseder misiniz?
Tabii Meltem Özdel on bir yıldır profesyonel olarak e-ticaret fotoğraf çekimleri yapıyor. E, belirli markalarla çalıştım. E, bu dönemden sonra kariyerime freelance olarak devam ediyorum. Yaklaşık bir senedir. Bazı markalara sosyal medya danışmanlığı desteği veriyorum. Fotoğraf çekimlerini yapıyorum. Fotoğraf çekimiyle ilgili, stüdyo kurulumuyla ilgili danış-, danışmanlıklar yapıyorum. E, bu şekilde devam ediyor sürecim.
Ee, açıkçası şöyle söyleyeyim, tabii ki bu biraz YouTube özel olacağı için çok fazla detaylandırmıyorum.
Hı hı.
Zaten e, önümüzdeki hafta cumartesi günü sizinle olacağımız olan canlı yayında biz daha detaylı olarak sizi tanıyacağız.
Hı hı.
Şimdilik bu böyle biraz spoiler gibi olsun herkese.
Hı hı.
Ee, ondan sonraki soruya geçiyorum. Ee, şimdi çok değerli bir iş yapıyorsunuz ve fotoğraf stüdyoculuğu farklı bir mecra. Bununla ilgili de e, şu an bulunduğumuz stüdyoda birçok çalışma yaptınız. Bize biraz bu stüdyodan bahseder misiniz?
E, stüdyoyu şöyle oldu. Pandemi sürecinde biliyorsunuz birçok marka e-ticaret alanında, e, daha çok yatırımlar yapmaya başladı. Daha çok reklamlar vermeye başladı. Çünkü, e, A V M'lerin açılamaması, insanların dışarı çıkmamı, çıkmayı tercih etmemeleri e-ticaret sektörünü biraz önünü açtı açıkçası. E, bu süreçte ben de, e, alternatif olarak değerlendirmek istedim ki bir stüdyo açıp, e, markalara destek vermek istedim. E, dediğim gibi bir artı bir home office tarzı bir, e, stüdyom mevcut. Ürün çekimlerimi yapıyorum, modelli çekimlerimi yapıyorum. Genellikle yemek fotoğrafçılığı üzerinde şu an biraz daha, e, çalışmalarım var. E, süreç bu şekilde devam ediyor. Dediğim gibi pandeminin etkisiyle oluşan, beni de bir şekilde, e, teşvik eden bir çalışma oldu.
Aa, açıkçası bu bilgilendirme için çok teşekkür ederim. Şimdi e, baktığımız zaman bu stüdyo çalışmaları birçok marka için çok etkili ve verimli oluyor.
Hı hı.
E, birazdan belki ona da değiniriz ama benim burada size anlatmak, sormak istediğim bir soru daha var aslında.
Hı hı. Buyurun.
E, E-ticaretin e, ürün fotoğrafçılığı alanındaki etkisi nedir? Bu konuda biraz bizi bilgilendirebilir misiniz?
Aslında e-ticaretin, e, e-ticaret bir zincir olarak belirleniyor. Yani satışından pazarlaması, reklamcılığı ve fotoğrafçılığı, tedarik süreci, lojistiği de keza öyle. Fotoğraf şöyle bir rol oynuyor. Özellikle ürün fotoğrafçılığında, e, biliyorsunuz biz bir ürün alırken ona dokunmak isteriz, dokusunu almak isteriz. E, Bakmak isteriz nasıl duruyor diye ama e-ticaret fotoğrafçılığı bunu dokunmadan size pazarlamaya çalışıyor. Yani ben size ürünü en sahici haliyle iletmem gerekiyor. Bahsettiğim üzere mesela bir ayakkabı fotoğrafı çekiyorsak eğer bir ayakkabı markasının ya da butik bir markanın, Instagram butikleri şu an bayağı aktifler biliyorsunuz ki. E, o ürün rugansa, deriyse, e, ya da nabuk bir ür-, e, malzemeye sahipse bunu en iyi şekilde, e, müşteriye iletmemiz gerekiyor fotoğrafla. En büyük özelliği aslında ürün fotoğrafçılığının bu oluyor. Doğrudan, e, müşteriye en doğru fotoğrafı iletmek.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, aslında şöyle bir şey daha var. Şimdi fotoğrafçılık dediğimizde, e, elimize bir telefon alıp fotoğraf çekmek değil de bunu daha ileriye götürmek için bir projeniz var mı? Ya da, e, bununla ilgili tavsiye edebileceğiniz öneriler var mı?
Ürün fotoğrafçılığı ile ilgili daha iyi yapmamız için. Yani stüdyo fotoğrafçılığı tabii, e, hiçbir zaman ben, e, eksi yönde bir alternatif olacağını düşünmüyorum.
Tabii.
Ama aynı zamanda bence doğayla da modelli olarak da bunların desteklenmesi önemli olabilir. Dediğim gibi yine ayakkabıdan örnek vereceğim. Ayakkabının bir ürün fotoğrafını detaylı beyaz fonda ya da gri fonda stüdyo ortamında çektiğinizde güzel bir etki alabilir. Ama insanlar bunu bir modelin ya da bir insanın ayağında görmek isteyebilir. Öyle pozlarla da bence kesinlikle desteklenmeli. Yani dışarıda da bence fotoğraf çekimi olmalı. Stüdyoda da olmalı, dışarıda da olmalı. Yani
Gün ışığının önemi bu aslında burada ortaya çıkıyor anladığım kadarıyla.
evet. Evet, kesinlikle.
Ve, e, stüdyo fotoğrafçılığında genelde, e, yeşil perde ya da sonsuz fon kullanılıyor ama, e, dışarıda baktığımızda, e, sokak fotoğrafçılığı daha doğal, daha gün ışığı.
Hı hı. Doğal. Kesinlikle.
E, bunları peki tavsiye ettiğinizde sokak fotoğrafçılığı mı yoksa stüdyo fotoğrafçılığı mı? Sizce hangisi daha verimli?
Yani genelde aslında markalar, e, stüdyo fotoğrafçılığına daha çok önem veriyorlar. E, çünkü dediğiniz gibi beyaz fonda, e, dekupe ürün çekimi dediğimiz çekimler yapıldığında birçok pazar yeri de bu şekilde istiyor. Yani dışarıda çekilen ya da renkli bir fonda çekilenden ziyade yine standartları e-ticaretin aslında beyaz fonda ürün fotoğraf çekimi oluyor.
Daha çok, e, mankenli çekimler dışarıda tercih ediliyor anladığım kadarıyla. Şimdi ben de sektörün içinden biri olarak merak ettiklerimi soruyorum size.
Doğrudur. Evet, evet. Yok yok, çok doğru.
E, bu süreçte de benim gibi merak edenler varsa onlar da öğrensinler.
Evet.
E, ve bu videoyu da paylaştıkça tabii ki daha çok insana ulaşmaya sağlayacak bu şekilde.
Sizin alanınız da keza, yani görsel de çok önemli, styling de çok önemli ürünü pazarlamada. O yüzden bence kesinlikle bir ekip işi olduğunu da söylüyorum ben her zaman.
Tabii ki ben zaten yıllardır omuz omuza hem e-ticaretle hem, e, fotoğrafçı alanında çalıştığımız personel arkadaşlarla ya da yönetici arkadaşlarla birlikte omuz omuza yürüttük bu mücadeleyi ve gerçekten birlikte ancak fikir fikri doğurarak bir şey çıkartabiliyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Yani bugün buraya geldiğimizde ve setup'ı arkada kurarken bile birçok fikir ortaya attık ve, e, en son, e, karar verdiğimiz şey en doğru olan ve en verimli olan olduğunu gördük.
Evet. Evet.
Bu zaten perakendede de böyle. Yani bir doğru yoktur, birden çok doğru vardır.
Kesinlikle.
Önemli olan hangi doğrunun hangi kuralda doğru olabileceğini sezmektir.
Tabii.
E, şimdi ben yavaş yavaş aslında sizin projeniz olan, e, ve gerçekten de hani bu pandemi döneminde de, e, çok verimli olan bir çalışma olan Hibant'a gelmek istiyorum.
Hı hı.
E, Hibant'ı aynı anda e-ticaret sitelerinde de satışta olduğunu biliyorum ve bize biraz bu Hibant'tan bahsedebilir misiniz?
Hı hı.
Özelliği nedir? Çünkü bir kadın girişimci olarak da bunu sizden dinlemek daha iyi olacaktır.
Şöyle, e, pandeminin ilk zamanlarında bu herkesin eve çekilip evden çalışma döneminde aslında aklımıza gelen bir fikirdi. E, abimle birlikte aslında geliştirdiğimiz, düşündüğümüz bir fikir ama, e, benim biraz daha desteğimle, onun sadece, e, ticaret anlamındaki şeyle destek oldu bana. Şöyle, bu ürünümüz bileğe takılıyor. Dezenfektan bir bileklik. E, tamamen silikon yapıya sahip ve C E belgeleri de mevcut bu ürünün. O yüzden ben genelde yurt dışı pazarında daha çok varım. Toptan satışlar yapıyorum. Oradaki marketlere, eczanelere, e, sipariş alıyorum. Almanya, İtalya ve Amerika'dayım şu an. E, bunun dışında Türkiye genelinde de aslında, e, birkaç firmalarla görüşmelerim oluyor. E, çok güzel kampanyalar yapıyorum. Şu an sadece Trendyol üzerinde mevcut, e, sayfam var, mağazam var daha doğrusu.
Hibant'ı e, tasarlarken yaşadığınız e, sorunlardan aslında biraz daha bahsedersek, e, girişimciliğin ne kadar zor olduğunu aslında özellikle kadın girişimcilerin bir şeyi e, düşünürken hayata geçirmenin ne kadar zor olduğunu e, biraz da bundan bahsedersek zaten birazdan sosyal sorumluluğa geleceğiz.
Hı hı. Çok zor. Evet.
Oradan da devam edebiliriz.
Şöyle, e, şu tarz zorluklarla ulaştık. Şimdi belirli, eğer hiç olmayan bir ürünü Türkiye'de üretmek çok zor. Evet, sanayimiz çok gelişmiş, fabrikalarımız çok gelişmiş ama, e, tamamen hayali bir üründü bu. Bizim bildiğiniz böyle kareli kağıtlara çizdiğimiz bir tasarımdı. E, bununla ilgili biz üretici bulmakta çok zorlandık. Çünkü yapamayız dediler. Yani yapabiliriz ama bunların bir kalıp parası mevcut ve ilk kalıpta bunun olmay-, olacağının da bir garantisi yok ki ben dört ay kalıp çalışması yaptırttım. Ee, burada da sağ olsun, e, bir sponsor desteğiyle, ya bizi duymuş, beni duymuş, destek olmak istedi kendisi. E, Metin Bey'le böyle bir destek sayesinde bu girişime başlamış olduk. E, kalıplarımızı yaptırdık, bir fabrika bulduk. E, kendisi de Barış Bey de çok ilgilendi gerçekten, kendi ürünüymüş gibi ilgilendi. E, en başta zaten pazarlamanın dışında üretim aşamasında çok zorlandık dediğim gibi. Çünkü kimse bu pandemi sürecinden de dolayı kendini pek riske atmak istemiyor doğal olarak.
Doğru, sıfır, bilinmeyen bir şey, daha önce denenmemiş olması bunları tabii ki getirisi oluyor.
Aynen. Evet. Evet.
Peki biraz da aslında ben önümüzdeki hafta cumartesiye saklıyorum bazı konuları.
Hı hı.
Ee, o süreçten önce benim size son olarak da sormak istediğim soru, e, sizin bu sosyal sorumluluk projenizle ilgili e, neler yapıyorsunuz ve neler yapacaksınız?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu da konuşursak son olarak sonra tabii ki sizi dinliyoruz, dinleyerek devam edeceğiz.
Tamam. Tamam. Kısaca bir paylaşayım.
Tabii.
Ee, dediğim gibi bir sonraki çekimde daha detaylı konuşuruz.
Bahsettiğim üzere bir sosyal sorumluluk projesi geliştirmek istedik. E, şu an dört adet, e, sivil toplum örgütüyle anlaşmış durumdayız. Kendi logoları da dahil, sloganları ve destekleyeceğini belirttiler. Çok da sevdiler projemizi.
Süper.
E, Hibant bileklikleri onların logolarını, e, tasarlayıp ben kendi markamı kullanmayıp sadece bağış amaçlı bunları bir satışa sunacağım. Gelirin bir kısmında, e, dernekle anlaştığımız bir kısım olacak bu. E, ne kadar diliyorlarsa, orada ben bir sınırlama yapmayacağım bunu. E, ne kadar istiyorlarsa ben o bağışı kendilerine yapacağım. E, makbuz karşılığında tabii ki de olacak bunlar. Yani bunu sipariş veren insanlar, destek olmak isteyen insanlara bir makbuz ve teşekkür belgesi de yollayacağız tabii.
Hı hı.
E, biraz daha büyümeyi hedefliyoruz. Büyük ihtimalle bu ay içinde, e, başlamış olacağız.
Ee, şimdi şöyle söylemek istiyorum öncelikle. Ee, bize verdiğiniz bilgiler gerçekten çok değerli ve çok anlamlı.
Hı hı.
Bir kadın girişimci olarak başta bir ürün üretmek, daha sonra onu sosyal bir alanda insanlara yardım edebilecek bir konuma getirmek. Bunlar gerçekten kısa zamanda çok zor işler.
Evet.
Aslında bunu yaptığınız için ben herkes adına teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Ee, şimdiki sürece baktığımız zaman birçok marka bile bundan e, geri adımda dururken siz bir anda markayı büyütüp ve e, bir konuma getirip ondan sonra da sosyal proje haline getirmeniz ayrıca güzel. Ve bu pandemi dönemi aslında bize şunları gösterdi: zorluktan neler çıkabileceğini.
Tabii.
Hepimiz bir şekilde bir ucundan tuttuk bu işin ve güzel şeyler yaptık. Ee, ben e, son olarak söylemek istediğiniz bir şey varsa sözü size bırakıyorum. Daha sonrasında da önümüzdeki hafta cumartesi sizinle yapacağımız canlı yayında daha detaylı, daha içerikli ve daha farklı olarak sizinle tekrar bir yayına devam edeceğiz.
Hı hı.
Sözü size bırakıyorum şimdi.
Ben ilk önce böyle bir teklifle bana geldiğin için çok teşekkür ederim. Zaten iletişim halindeydik, seni devamlı takip ediyordum. Ee, yayınlarını da izliyordum.
Teşekkür ederim.
Ee, böyle etkinlikler yapmanın ben çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Ee, hem dediğim gibi insanlara daha iyi ulaşabilmek, farklı sektörlerden insanlara ulaşabilmek, görüşebilmek, fikirlerini sunabilmek, buna aracı olabildiğin için de sana çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum size.
Hı hı. Çok sağ ol.
Ee, ben ayrıca teşekkür ediyorum size bu güzel projeyi bize anlattığınız için.
Hı hı.
Ee, kısaca söylemek istediğim şu var.
Hı hı.
Gerçekten girişimci, kadın, erkek kim olursa hiç fark etmez. Ee, girişimci olarak bir şeyler yapmamız gerekiyor. Yeni dönem bunu getiriyor bize.
Kesinlikle.
Ee, bunun ufak ya da büyük ya da zaman alacağını hiç gözetmeksizin bir şeyler yapmamız gerekiyor. Ben katıldığınız için size tekrar çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kal.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.